Merhabalar, ben Toros Emlak'tan Fatma. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Lüks, güzel, kaliteli bir villa turu ile karşınızdayız. Dilerseniz eşyalı, dilerseniz eşyasız haliyle almak isteyebileceğiniz 01 yapı burası. İskanı alınmış, çok hoş dizayn edilmiş, 3+1 çok güzel bir villa. Bu arada Didim'de birçok yer geziyoruz. Mavi ile beyazın uyumu evin dış alanını çok şık hale getirmiş. Villamıza hoş geldiniz. Giriş bölümümüzde salon, mutfak, bir WC, ikinci katımızda iki yatak odası, üçüncü katımızda da bir yatak odası bulunuyor ve balkonları, terasları da göreceğiz. Gayet geniş salon mutfak bölümümüz, hiçbir eşya eksiğimiz yok ve aynı zamanda eşyaların renklerinin de kalitesinin de uyumunu göreceğiz. Hemen bu alana, mutfak alanımıza yakın alanda bir masa sandalye konumlandırılmış. 6 kişilik masa sandalye konumlandırılmış. Açılır kapanır masası. Salon bölümümüz. Bu arada gördüğünüz gibi yüksek tavan, spot aydınlatmalar, aralarda gizlenmiş led ışıklar mevcut. Çok sade ve şık bir avizesi gördüğünüz gibi. TV ünite alanımıza oldukça geniş yer verilmiş. Biblolarımızı, kitaplıklarımızı, kitaplarımızı koyabileceğimiz, aynı zamanda da hemen bu alanlara depolama alanı olarak kullanabileceğiniz çekmeceleri mevcut. Holümüzün şıklığını bir görelim. Bizim bu katımızda iki yatak odası, bir ortak kullanım banyosu ve küçük bir balkonu bulunuyor.
İlk yatak odamızdayız. Oldukça geniş ve kullanışlı olmuş. Kare bir yatak odası tasarlanmış. Perdelerin rengi de çok güzel. Yine yüksek tavan, aralarda gizlenmiş led ışıklar, spot aydınlatmaları mevcut. Geniş bir yatak bazası ve makyaj aynası bölümümüz, depolama alanlarının fazlaca olduğu bir yatak odamız. Ebeveyn odasını görmüştük. Şimdi çocuk odamızı görelim. Bizim bu katımızda gayet geniş bir yatak odası, banyo tuvaleti ve terası mevcut. Merdivenlerimizin olduğu alanı boş bırakmışlar. LED aydınlatmalarla çevrelemişler. Dilerseniz buraya çok hoş bir levha, şık bir resim konumlandırabilirsiniz. Evimizi daha da şık hale getirebilirsiniz. Evet, oldukça geniş bir yatak odası olduğunu söylemiştim, bahsetmiştim. Gardırop alanımız çok şık ve yeni moda sanırım. Çok sade ve şık olmuş dolapların modelleri. Kapılarımız lake. Bu alanda lamine parke kullanılmış. Banyo tuvaletimizi de gördüysek eğer, şimdi teras bölümümüze geçelim. Evet, evimizin ön kısmını da görmüştük. Arka kısmını da gördük. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'nde bu güzel manzara eşliğinde 3+1 full eşyalı güzel bir villa tanıtımını yaptık. Bu villamız arka kısmındaydı. Ön kısmında da bir villa var. Doğalgaz klima tesisatlı, iskanlı, krediye uygun, deprem yönetmeliğine uygun ve birçok özellikleri mevcut. Panjurları da mevcut gördüğünüz gibi, elektrikli panjurları da mevcut. İhtiyaç noktalarına yürüme mesafesindeki bu evi almak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.